Merhaba, Godoro'dan Önder Teker'le Native programlama, işte C ve C++ ile ilgili genel sorular soracağız. Öncelikle native programlama nedirle başlayalım. İşte makine kodu, assembly, bunlar nedir?
Native, bazıları native diyor, bazen sistem programlamada diye geçiyor. Native'in başka anlamları da var. Yani bir işletim düzeninin ya da makinenin düşük düzeyli, makineye yakın kodlama yapmaya native deniyor. Native niye deniyor? Aslında biraz Java, C Sharp, Python gibi dillerin işletim sisteminden bağımsız çalışması. Bunlar öyle değil, işletim sistemine bağlı, yerli. Yani Windows için yazdığın kod Linux için çalışmaz. Hatta Linux sürümlerinde bilen fark olur. İşlemci mimarisi değişince, süreçleyici, prosesör değişince yine çalışmayabilir falan. O yüzden de native, yerli diyorlar. Sistem programlama denir ama sistem programlama daha çok yerli kodun ötesinde sistemin kendisiyle iş yapmak demek. İşte CPU, hard disk, memory'e erişmek, bir şeyler yapmak demek. İşte o tür adlar veriyorlar. Assembly aslında makine kodu ve Assembly diye bir dil vardır. Assembly makine koduna çok yakın, en yakın dildir. Yani direkt düşük düzeyli, neredeyse sayılara yakın bir dil yapmak demek. Makine kodu sayılarla oluşmak. Dijital, hexadesimal, 16'lık olarak kod yazmak demek. Direkt makinenin anlayacağı dilde konuşmak demek. Assembly biraz onun bir tık üstü. Makinenin anlayacağı dile yakın ama sayılar değil de harfler var, kelimeler var. İşte biraz daha kolay. Ondan sonra da işte onunla da makine kodu, native programlama yapabilirsiniz ama bu çok nadir kullanılır. Çok yavaş kod yazarsınız. Çok düşük düzeyde oluyor. O yüzden de C, C++ gibi şeyler. Yani biraz native'e yakın, biraz da yüksek düzeye yakın, orta düzey bir dil kullanma yoluna gidiyor.
Türkiye'de de assembly bilen çok fazla kişi yok. Bazı büyük şirketlerde Hindistan'dan filan getiriliyor assembly bilen kişiler.
Evet, evet.
Çok fazla Türkiye'de bilen fazla yok.
İşte vardır da yine hani çok yaygın değil çünkü bunun bir nedeni var. Çünkü Türkiye'de donanım üretimi çok olmadığı için, yani biz yazılımda çok geri değiliz. Yani dünyada ne varsa hemen burada da yapıyoruz. Bazı alanlarda hani neredeyse eşitiz. Ama donanım öyle değil ya. Donanım üretimi yok. Ve işletim sistemi yazmıyoruz. Linux gibi bir şey yazmıyoruz. O tür şeyleri bilenler için, o tür şeyleri yazanlar için, oyun programlamayı düşük düzeyli yapanlar için, yani makine programlama yapanlar için kullanılan ortamlar. Türkiye'de de bunun üretimi olmayınca insanlar da hani öğrenmiyor. Piyasası yok yani. Niye öğrensin? O yüzden de gerektiğinde yurt dışından alınıyor olabilir. Ya da Türkiye'de iş bulamadığı için yurt dışına giden insanlar da var. Hani bu alanda C'de, C++'da ya da düşük düzeyli programlama yapmak istediği için Türkiye'de iş bulamayan insanlar da var.
Peki bu assembly zor olduğu için muhtemelen bunun üstüne bir dil çıkarmaya çalıştılar. İşte C çıkardı. Herhalde önce bir A, B oldu da en son C'de karar kılındı. Yani C nedir?
Evet.
Yani C assembly'yi çözmek için mi? Onu kolay geliştirebilmek.
Aslında şöyle, Assembly'de yazdığınız kod başka işletim sisteminde çalışmaz. Demişler ki source kodu her işletimde çalışsın hemen hemen ama makine koduna çevrildiğinde her işletim sisteminde ayrı olsun. Yani ona dönüştürülsün. İşte her işletiminde ama kaynak kodundan bahsediyoruz. Programın kendisinden bahsetmiyoruz. Her işletim sisteminde çalışmaya yakın, en azından yakın olan bir dil yapmışlar. O da C diye geçiyor. Birçok kişi bilmez. A vardı, B vardı, C vardı. Sonra D bile oldu. Yani demişler ki A olmadı B yapalım, B olmadı C yapalım. C olmadı D yapalım diyenler olmuş. Bazıları demiş ki D iyi olmadı C'ye dönelim diye. C'den devam etmişler o şekilde. Aslında fonksiyonel programlama dediğimiz yapının atası, en başarılı uygulayan dil. Daha önce de başkalarında da var. Fonksiyonel programlamaya şöyle bir yaklaşım getirmiş. Her şeyi fonksiyonla yapalım. Keyword, açar söz çok az olsun. Yani olabilecek her şey fonksiyon olsun. Mesela print diye bir komut olmasın. Print diye bir fonksiyon olsun. Print f aç parantez kapa parantez. O zaman da işte çok düşük düzeyde olduğu için çok yaygınlaştı. Yani makine diline girmek istemiyorsun ama yüksek düzeyde değil. Her şeyi makineyle ilgili işler yapabiliyorsun. O yüzden de C şu anda bütün dillerin neredeyse atası. Hatta o dilleri yapanlar da C ile yapıyorlar. Yani Java'nın, C Sharp'ın her şey browser'ın altında C var. JavaScript'in altında browser var, browser'ın altında C var. C hala en temel dil.
Peki C yeterli herhalde nesne yönelimli özelliği olmadığı için yeterli olmadı ya da daha kolay yapmak için C++ diye bir dil çıktı.
Evet. C++ C'nin Object-Oriented, nesne yönelimli sürümü. C++ C'nin yerel makineye yakın olma özelliğini kaldırmadı. Sadece nesneler yaparak işleri yapalım dedi. Ama C ile compatible. İşte Object-Oriented bir kavram oluşunca herkes dedi ki bir sürü dil çıktı. Ama bunlar dediler ki C dilinden vazgeçmek istemiyoruz. C'yi kapsayan ama Object-Oriented bir sürüm yaptılar. O yüzden de birçok kişi C, C++ der buna. Bazıları yanlış olarak C++ C diyor. C, C++ çünkü ilk olan C. Ama özünde sintaks olarak birbirine çok yakın.
Peki Object-Oriented programlama başka diller de var. Onlar varken niye C++'ı kullansınlar gibi bir soru sorulabilir.
Object-Oriented programlama için C++ kullanılmaz. C kullanacağın kesinse, yani native programlama yapacaksan ama Object-Oriented programlamadan vazgeçmiyorsan C++ kullanacaksın. Yoksa Java birçok açıdan Object-Oriented programlamada eksik değil. Amaç orada C'den vazgeçmemek. Yani düşük düzeyli programlamadan vazgeçmemek. Yoksa işte düşük düzeyden vazgeçmeden Object-Oriented ekleyelim demiştim. Yani öbürlerinden Object-Oriented anlamda bir üstünlüğü yok. Aksine eksik bile sayılabilir. Çünkü ilklerden bir tanesi olduğu için tam oturmamış şeyler de var.
Peki nesne yönelik özel şey Object-Oriented programlamadan başka farkları var mı C ile C++?
Aslında öyle başlık yapıyoruz ama C++'da ekstra template gibi, yani doğrudan nesne yönelik olmayan sintaksla ilgili birçok fark da var. Aslında onun gelişmiş hali. İki şekilde düşünmek lazım. C olabilecek en basiti, C++'da bütün yeni gelişmiş özellikler. C'ye eklenebilecek bütün gelişmiş özellikler C++ oluyor. Yoksa sadece Object-Oriented programlama değil. Onda referanslar var. İşte hiç Object-Oriented olmasa da olur. İşte pointer yapmayalım, referans yapalım diyorsanız. Şablonlar var, template'ler. Onlar da geçerli tabii.
Peki C kitaplarında genellikle data yapıları ve algoritma diye ayrı bir bölüm olur. İşte C'nin üzerine ya da C++'ın. Bunlar önemli bir konu mu? Yani diğer dillerde belki kendi içinde olan şeylerin bir kısmı herhalde programcı kendisi yapıyor.
Aslında hem evet hem hayır şöyle. C++ küçük makinelerde, küçük aygıtlarda çalışabiliyor. Az memorili şeylerde çalışabiliyor. O yüzden çok kütüphane kullanamıyorsun. Birinci fark o. Java daha gelişmiş, daha büyük makinelerde çalıştığı için onda data yapıları ve algoritmaların birçoğu eklenmiş. Ama burada eklenmemiş olabilir. Eklendiği durumlar da var, kütüphaneler de var. Ama seçime bağlı. Birinci konu bu. İkincisi de C++ çok düşük düzeyde olduğu için hazırda olmayan şeylerde sen yapmaya kalktığında elle yapma şeklinde ilerliyor. Şöyle düşünmek lazım. İşte Java'yı da C ile yapıyorlar, C++'la yapıyorlar. C++ nereden alsın? Onlar elle yapmak zorunda. O yüzden C, C++'da database yapıyor, işletim sistemi yapıyor. Onlar böyle hazır şeyler kullanamıyorlar ve o yüzden de veri yapılarını ve algoritmaları iyi anlamak gerekiyor. Java'cılar, C Sharp'çılar, Python'cılar hazır kullanabilirler ama orada mecburen bilmek zorundasın. Ve Şöyle bir durum var. Biz de yapıyoruz. Birçok eğitim kurumu da yapıyor. Data yapılar ve algoritmalar konusunu biraz makineye, programlamaya giriş, bilgisayar programlamaya giriş, yazılım geliştirmeye giriş olarak algıladığım için onu da her dilin atası olan C tarafsız bir bölgede yapıyoruz. Çünkü Java'da versek eğitimi C Sharp'çılar diyecek ki niye Java? C Sharp'ta versek Java'cılar diyecek. O yüzden de birçok kişi hani hepsinin datası ortak, yani çok kimsenin bir şey diyemeyeceği bir dil olarak data yapıları ve algoritmaları C, C++'da vermeyi tercih ediyoruz. Düşük düzeyli olmasına rağmen hani öbürleri daha kolay olduğu halde makinenin nasıl çalıştığına daha yakın ol. Yani elle bir şey nasıl yapılır onu öğren. C, C++'da daha uygun olduğu için öyle yapıyor.
Peki design pattern ya da tasarım örüntüleri dediğimiz şey C++'la herhalde yoğun kullanılıyor.
Evet. Aynı şey demin dediğim başka dillerde de var. Java'da da kullanmak durumundasın. Ama Java biraz daha zaten kendi içinde kütüphanelere birçok şey içeriyor. Hatta injection gibi bir takım şeylerle sana kolaylık sağlıyorlar. Mesela Spring Framework, işte .NET'te de var. Inversion of Control, Dependency Injection gibi şeylerle birçok şeyi kendi sağlıyor. Burada sen bilmek zorundasın. Özellikle düşük düzeyde işler yaptığımızda. Bunu özellikle söylüyorum. Elinde bir kaynak yok. Alt yok. Alt taraf yok. Bir virtual machine yok. Sen yapıyorsun çok şeyi. Bir de işte bir alette yapıyorsun. Çamaşır makinesinde kod yazıyorsun. Kütüphane yok ki. Yani küçük bir alet öyle sen yapmak zorundasın. O yüzden Design Patterns'ı C++'la anlatmak da daha doğru oluyor. Çünkü orada daha da iyi bilmek zorundasın. Ama tabii her dilde Design Patterns var. İşte Design Patterns nedir diyenler için söyleyeyim. Data Structures ve Algorithms bazı soruları nasıl çözersin? Nasıl temel programlama yaparsın? Design Patterns ise belli sorunlara belli çözümler sunan yöntemler demek. Dilden bağımsız olarak. Yani bunu bir öğren, her yerde kullan. Bu mantığı kullan. Düzgün programlama, doğru programlama yapmanın yolları.
Peki mobil cihazlarda durum benzer. Örneğin Android, iPhone'da da altyapıda herhalde C, C++ çalışıyor yine. Orada kullanabiliyor muyuz?
Evet. Evet. Orada da kullanılıyor. Onlar da sonuçta bir işletim sistemi. Android'de, iOS'ta aslında bir Linux. İçinde Linux olan şey. Alttan Linux olduğu için yani yine alt tarafta makineyle iş yapmak gerektiğinde C, C++ kullanıyor. C, C++'ın hem mobil için hem diğerleri için bir önemi daha var. Birçok kütüphane, birçok donanımla ilgili şey, OpenGL, yapay zekada kullanılan birçok GPU ile ilgili, işte grafik kartı ile ilgili şeyler. Onların hepsi C, C++'da yapılıyor.
Yani o yüzden hızlı bir şey yapmak istiyorsan ya da yeni bir sürümü herkesten önce yapmak istiyorsan, daha Java'ya gelecek, Python'a gelecek, onun yerine sen hemen yapmak istiyorsan, doğrudan makineyle muhatap olmak istiyorsan hızlı olsun diye, o zaman Android'de de iOS'ta da Native C++ kullanıyorsun. Çünkü onların gerçek API C++'da, aşağıdaki sistem C++'da. Herkes hatta Python özellikle birçok şey Python'ı mesela birçok şey yapabiliyor diye düşünüyor. Halbuki Python yapmıyor. PHP'de yapmıyor. Aslında arkada C, C++ yapılmış kodları kullanıyor. İşte sen düşük düzeye indiğinde özellikle iPhone gibi, Android gibi biraz daha hız gerektiren şeylerde düşük düzeye girmek gerekli olabiliyor. Peki serverlarda niye bunu yapmayalım? Öyle düşünebilirsiniz. Şöyle bir sorun var. Server'da C++ kod yazarsan server çökertirsin, bütün makine çöker. Düşünün, 64 işlemci büyük bir makinedesin, sana izin vermezler. Yani hatta seninle birlikte 100 tane daha şirketin yazılımı çalışıyor. Cloud diyoruz ya, bulut diyoruz ya. O yüzden server yakasında buna izin verilmez.
Şey, memory hatalarından değil mi? Pointer hataları.
Evet, öldürür ya, yanlış erişir. Bir de güvenlik mevzusu da var. Hem çökertir makineyi. Ben mesela çok büyük bir server'a küçük bir C++ kodu ekleyeyim.
<clears throat>
Bütün milletin memorisini okurum. Ama Java'da bunu yapamıyorsun. Python buna izin vermiyor. Ya da kısıtlıyor. Java ile çok kısıtlıyor. Ama C++'da olmuyor. Hem güvenlik nedeniyle hem de güvenilirlik nedeniyle izin vermiyorlar. Ama device'lar el device'ı ya, iPhone ve Android'e bir şey yüklediğinde onlar kontrol ediyor. Bir şey yapıyor mu zararlı diye. Öyle kontrollü yüklüyorlar. Zaten iOS'a bir şey yüklediğinde böyle bir taramadan geçiyor. Onlar senin kötü bir şey yapıp yapmadığını zaten anlıyorlar. Öyle veriyorlar. Ama serverda öyle olmadığı için sana bir yer veriyor. Sen orada ne yaparsan yap diyor. İşte sen gittin milletin şifresini okudun. Olmuyor. Onu istemedikleri için hızlı olmasına rağmen serverda olmuyor. Birçok kişi C++ varken niye Java var, niye C# var falan diye düşünüyor. Bir nedeni bu işte. En büyük nedenlerinden biraz. Çünkü C++ düşük düzeyde olduğu için yani her şeye erişebiliyor. Önünde sınır yok. Hızlı ama kötü şeyler de yapabilir. Çökertebilirsin. Basit bir, hatta yanlış bir program yap. Bir tane yıldız unut. Çöküyor sistem. Yanlışlıkla belleğen başka birine erişiyorsun. Oraya bir şey yazıyorsun, makine gidiyor. O yüzden de device yani makine donanıma yakın şeylerde kullanıyoruz C, C++.
Aynı şekilde bu performans içinde oyunlarda özellikle tercih ediliyor C, C++. İşte özellikle game engine'ler vesaire.
Evet.
Performans gerektiği için hem de görüntü anlamında da hızlı işlemesi için.
Evet. Aslında her şeyde performans gerekli ama bir durum daha var. Şimdi hızlı çalışmasından çok düşünün, bir Java gibi, C# gibi şeyler, sistemler genel her makinede çalışacak şekilde yazıyorlar. Ama senin makinen hızlı, başkasının makinesi yavaş. Neden senin makineni Full kullanan, tam kullanan bir şey yazılması. O yüzden game engine'ler bakıyor senin makinene. Senin makinende GPU, işte grafik işlemci ne yapabiliyor onlara bakıyor. Onların donanımın yapmadığını yazılımla yapıyor. Ama eğer donanım da varsa donanıma kullanılıyor. Yani gelişmiş bir sistem kuruyor, makineyi tüm kullanıyor. Neden? Hız nedeniyle. İşte çünkü oyun dünyası öyle ki hani bir oyun yükledin, öbür oyundan biraz daha hızlı diye, biraz daha iyi çalışıyor diye insanlar onu alıyor, seninkini almıyor. Hız çok önemli. Ama bunun bir bedeli var. Bu bedelde ne? İşte onu yapanlar game engine olmazsa işin çok zor. Düşük düzeyli çok zorlanırsın. Yani her durum için kod yazman lazım. Eğer bu kadar RAM varsa bu işletim sistemi ise bu falan demen lazım. İşte o tür durumlarda da game engine'ler kullanılıyor. Game engine üzerine kod yazıyorsun. Ama game engine'lerin de türleri var. İşte Unity, Unreal gibi yüksek düzeyli olanlar var. Daha düşük düzeyli olanlar da var. İşte daha düşük düzeyli olanlar sadece her makinede çalışacak altyapıyı kuruyor. Gerisini yine sen yapıyorsun. Buraya dikkat etmek lazım. Bazıları en hızlı programlama, en iyi programlama game açısından C++'da oluyormuş. O yüzden Unity niye öğreneyim, Unreal niye öğreneyim falan diye düşünüyor ama sorun şu, yapamazsın. Bir kişinin evde yapacağı iş değil. Onu 30 kişilik ekipler yapıyor. Yani büyük oyunları, oyun motorlarını yapan kişiler büyük ekipler. Sen yapamazsın. Hatta birçok oyun için C++'da önce motoru yazıyorlar. O motorla oyun yapıyorlar. Birçok oyun motorun şeyde bir oyuna önce bir oyun için yapmışlar, sonra başkaları için de kullanmışlar şekilde. Ama düşük düzeyli olduğu için o kadar kolay değil. Game'de çok ileri, en ilerisinde öneriyoruz. Ama bazen mecbur kalıyorsun. Mesela bir tane alet var, device var. O alet sadece C ile API'sini yapmışlar. Diğerini yapmamışlar. O zaman mecbursun. OpenGL gibi şeylerde. Özellikle sürüm olarak son sürümde mecbursun. Önce onları yapmak zorundasın. Bir seçenek daha var. Bazen şöyle yapıyorlar. Bir tane proje yapıyorlar C++'da ama Android'de de iOS'ta ya da herhangi bir şeyde onu kullanıyorlar. Başka bir dilde kullanıyorlar. İşte Java'dan C çağırmak, Python'dan C çağırmak olanaklı olduğu için. Ya da Kotlin'den ya da Swift'ten. İşte donanımla ilgili olan kısmı C'de yapıyorlar. Gerisini yine normal mobil programlama ya da game programlamayla hallediyorlar.
Tamamdır. Katıldığınız için teşekkür ederim.
İyi günler diyorum.